Bir yıl öncesini hatırlıyorum. İlk kez böyle bir etkinlik bu topraklarda yapacağımız için apayrı bir konuşma yaptım. Yaptığımız işlerin hem yöre halkı tarafından bilinir kılınmasını istedik. Çünkü biz Türkiye'yi geziyoruz. Nemrut'a çıkmamış Adıyamanlı, Harran'ı görmemiş Urfalı'yla karşılaşıyoruz. Burada da Binboğa'nın birçok güzelliğini ya da ozanlık kültürümüzün birçoğunu bilmeyen insanlarımız var. Öncelikle kendi değerlerine onlar sahip çıksın, farkındalıkları oluşsun diye düşündük. İkinci katmanda da Türkiye'nin her yerini dolaşmış bir kişi olarak konuşuyorum. Fotoğraf camiası birçok yeri keşfetmiştir, sık sık gider, defalarca gider. Fakat bu bölgeye nadiren gelirler. Niye? Onlar da farkında değil bu yörenin zenginliğinin, bu yörenin güzelliğinin. O yüzden temel hedefimiz bu iki farkındalık katmanıydı. Hem yerelde hem dışarıda. Ben farklı bir konuşma tasarlıyordum ama şöyle düşündüm. Dün Yasin Mortaş kardeşimin sunum ve söyleşisinde bu ilkbaharda 13 yaşındaki kızıyla fotoğraf öğrencisi olarak sınıfıma gelen bir kardeşim dün bir şiir okudu. Dedim ki benim anlatacağım her şeyi anlatmış. Bir yıl sonra fotokampın geldiği yeri mısralarla anlatmış. Ben farklı bir şey anlatırsam o kadar anlamsız gelecek ki ben konuşmamı sadece Kazım kardeşimin şiiriyle başlayıp şiiriyle bitireceğim. Bir gün şehre bir kamp gelir. Güneşin doğuşunu bölüşmüş fotoğrafçılar gelir. Görmeyi kuşanır, kuşluk vakti ısmarlarlar güne. Mahsuni türküleri çıka gelir, oy göresim geldi diye. Binboğa dağları çiçekli gömleğini giyerek bağrına basar onları. Pardon. <laughs> Şehrin yüzünden fışkırır tebessümler, serinler fotoğrafın haziranı. Poz verir duygular, ela gözlü objektifin önünde. Lavantalardan mor bir öykü dinler. Ters lalelerin gözyaşlarından ıslanır diyaframlar. Kadraja sıkışır başak vermiş sevdalarla hasret öğütülen değirmenler. Deklanşöre basar eski bir su masalı. Sensöre uzanır insanların yüzünden akan hayat çizgileri. Siyah beyaz bir kareden içimize yürür Hurman çayının gümüş rengi hikayesi.
Ve utangaç bir kızın yüzündeki kanadı kırık anasızlık kuşunu gökyüzüne uçurur fotoğrafçılar. Büyük bir yangında dona kalır an. Mavi kartpostallarda gök kuşağına bürünmüş bir şiir olur memleketim Afşin. Bir gün şehre güneşin batışını toplayan Mustafa Ertekin gelir. Öbür gün şehre bir fotokamp gelir. Daha ne denir ki bu lafın üstüne?